1100'e yakın personelimiz var. Personelimizin maaşlarını ödeyebilmek ve rutin işlerimizi yapabilmek adına burası turizm bölgesi. Bu bölgede birçok alanda şey yapmak istiyoruz. Yani yeni projeler hayata geçireceğiz ama şu an itibariyle mutlaka durmak zorundayız.
Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca,
Mevcut işin dışında sağladı.
Bunu da devam ettirebilmek adına
FRT TV ekranlarında yayınlanan ve gündemin nabzını tutan Gündem Analiz programının konuğuydu.
Bize ayırdı. Evet, konuğumuz Fethiye Belediye Başkanımız Sayın Alim Karaca. Hemen kendisine dönmek istiyorum.
Yaklaşık 3 saat süren programda Alim Karaca, Necati Kambur'un sorularına içtenlikle cevap verdi.
Evet başkanım, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yoğun programınızda vakit ayırdınız, bizlere geldiniz.
bütün ekibimizle birlikte gece gündüz çalışıyoruz. Ama tabii ki sizler de halkla aramızdaki diyaloğu kuran basın mensupları olarak da bizler sizlerle birlikte olmaktan mutlu olduğumuzu da ifade etmek isterim ben. Şu an itibariyle Fethiye
Fethiye Belediyesi'nin hiçbir kuruma 1 lira borcu olmadığının altını çizen Belediye Başkanı Alim Karaca şöyle konuştu.
Belediyesi kendi ayakları üzerinde durabilen ve kendi projelerini hayata geçirebilen bir belediye konumda. Ve ben birçok ülkenin çeşitli noktalarına seyahat ediyorum ve oradaki belediye başkanı arkadaşlarımızla da beraber sohbet etme imkanı buluyoruz. Maalesef birçok belediyemiz şu an itibariyle çok ciddi borçların kıskacında personel maaşlarını bile aylarca, hatta günlerce ve aylarca sonra ödeyebilmekteler. Ama Fethiye Belediyesi olarak şu an itibariyle devlet kurumlarına vergi, sigorta ve personeline 1 lira borcumuz yok. Hatta kasada da şu an itibariyle kullanabildiğimiz 38 milyon, otopark harçları da içini koyarsak 44 milyon gibi bir nakit paramız var şu an itibariyle. Tabii Fethiye Belediyesi için büyük bir para değil bu. Yani önümüzdeki günlerde yapacak olduğumuz ihaleleri göz önüne alırsak Fethiye Belediyesi için ciddi bir rakam değil. Biz ama şunu da ifade etmek isterim ki ilk göreve geldiğimizde 2019 yılında Fethiye Belediyesi'nin şirketiyle birlikte borcu 40 milyonun üzerindeydi. 43 milyon gibi, 43 milyon 700 bin borcumuz vardı. Bu borçları ödedik. Akabinde de şu an itibariyle Fethiye Belediyesi'nin kasasında 44 milyon lira para var. Tabii ki biz göreve geldiğimizde çok sıkıntılı süreçlerden geçtik. Göreve geldim, bir ay sonra Körfez'le ilgili ciddi bir körfez kirliliği meydana geldi ve bir alg patlaması meydana geldi. Akabinde de sizlerin de ifade ettiğiniz gibi ben 13 Nisan itibariyle göreve başlamıştım. Mart ayında bir yıl bile olmadan ve ülkemizi ve dünyada ciddi problemlere neden olan, gerçekten birçok canımızı kaybettiğimiz, ekonomiyi geçtik zaten, canımızı kaybettiğimiz ciddi bir pandemi sorunuyla karşı karşıya kaldık.
Çıktı, sonra tekrar geriye döndü.
Başkan Karaca, bölgemizde kent müzesi ve yaşam merkezinin yanı sıra konuk evi, nikah ve düğün salonu yapmak istediklerini ancak bazı projeleri revize etmek zorunda kaldıklarını dile getirdi.
Bu dolar, tabii doların yükselmesi maliyetleri arttırdı. Bu maliyetlerin arttırmasından sonra yapmayı planladığınız projelerde revizeler yaptınız mı? Ya bunu biraz ertelesek olur mu tarzında?
Evet, <clears throat> biz son özellikle 2 yıl kala, yani önümüzdeki 2023, 22-23 yılında çok güzel projelerimiz vardı. Bölgemizde güzel bir kent müzesi ve yaşam merkezi yapmak istiyorduk depoyun olduğu bölgede. Akabinde güzel bir konuk evi, nikah salonu ve düğün salonu yapmak istiyorduk. Biz bölgemizde aynı zamanda 30 milyon değerinde 2 tane yer kamulaştırdık. Burada gençlik merkezi ve otopark projelerimiz vardı. Şu an itibariyle inanın ki ben 50 yaşındayım ve ikinci dönem belediye başkanlığı yapıyorum. Ömrümde böyle sıkıntılı bir süreç hiç görmedim. Ben daha önce Çiller krizinde gördüm. Rahmetli Bülent Ecevit dönemindeki ekonomik krizleri de gördüm ama hiçbir zaman böyle olmadı. Geçen yıl mesela 25 lira bir örnek vermek isteyeyim. 25-30 liraya döşemiş olduğumuz kilit parkeyi bugün itibariyle 110 lira, 120 lira, 130 lira metrekaresi.
Herkesin yaşadığı sıkıntıyı belediyeler de yaşıyor tabii ki.
Maalesef şimdi akaryakıtla 6,5 lira olan mazot 23 lira olmuş durumda ve sadece bir birimin Temizlik İşleri Müdürlüğümüzün ayda 600 bin lira olan akaryakıt gideri şu an itibariyle 2 milyon ve üzerine çıkmış durumda. Ve bizde birçok birim var, sizler de biliyorsunuz.
Evet.
O birimleri de üst üste koyduğunuz zaman gerçekten ciddi bir problemle, krizle karşı karşıyayız. Ama Fethiye Belediyesi şöyle, elbette bazı projelerimizi revize edeceğiz. Belki onların %70'ini falan yapmayacağız, %80'ini yapmayacağız ama normal biz yıllara sarı yapmış olduğumuz projelerimiz var. Onları hayata geçireceğiz. Ve akabinde de önümüzü görmeden, gerçekten bu ekonomi stabil duruma gelmeden kesinlikle hiçbir konuda ihaleye çıkmayı düşünmüyorum. Çünkü buradaki biz belediyeyi bugüne kadar gerçekten 3 yıllık mücadele sonucunda buralara getirdik ve Türkiye'de borcu olmayan ender 3-5 belediyeden bir tanesi haline getirdik. Biraz önce de size ifade ettiğim 44 milyon gibi kasada paramız var ama bu enflasyon bu parayı alıp götürecek. Ondan dolayı da 1100'e yakın personelimiz var. Personelimizin maaşlarını ödeyebilmek ve rutin işlerimizi yapabilmek adına burası turizm bölgesi. Bu bölgede birçok alanda şey yapmak istiyoruz. Yani yeni projeler hayata geçireceğiz ama şu an itibariyle mutlaka durmak zorundayız.
Sanırım geçen sene göre bir artırım oldu.
Kentin temel sorunlarının başında bu altyapıyla ilgili sorunlar vardı diyerek sözlerine devam eden
İlaveten ek artırım olacak mı? Bununla ilgili sıkıntılar yaşanması.
Evet, yani biz belediye başkanı olmazdan önce de kentin temel sorunlarını çıkarmıştık.
Belediye Başkanı Alim Karaca, amacım kentin temel sorunlarını çözebilmek diye konuştu.
Temel sorunların başında da bu altyapı ile ilgili sorunlar vardı. Biz altyapı ile ilgili ilk Büyükşehir Belediye Başkanımızın da bize vermiş olduğu büyük desteklerle biz Ölüdeniz arıtmasını sizler de biliyorsunuz hep beraber 2 yıl önce ileri derece biyolojik bir arıtma teknolojiyle yapılan biyolojik bir arıtma derin deşarjla birlikte o bölgenin hizmetine sunulmuştu. Yine akabinde Belcekız bölgesindeki hiçbir otelde su bağlantıları yoktu. Su depolarını yapıp su bağlantılarını yaptık. Pandemi de orada bize biraz yaradı. Yani turizmin olmaması, o dönemde olmaması daha rahat çalışmamız için bizim için bir fırsattı.
Daha rahat çalışılmasını sağlar.
Bu fırsatı değerlendirdik o bölgede. Ve ben defalarca Ovacık Hisarönü bölgesine, kendi yakın akrabalarımız da o bölgede. Her yaz o bölgeye giderim ve o bölgede ciddi bir problem vardı. Kanalizasyon yok o bölgeyle ilgili. Hava hayatlar biliyorsunuz hep o bölgede tehlike arz eden bir durumdaydı ve ciddi bir enerji sorunu vardı o bölgede. Biz de Aydem ve Muski ile yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde aynı zamanda da Telekom'u da işin içerisine sokaraktan o bölgedeki tabii ki onları da hep beraber AYKOME'de bir araya getirerekten Fethiye Belediyesi ile birlikte 4 kurum girdik ve şu an itibariyle o bölgede milyonluk yatırımlar yapılıyor.
Kazılacaksa bir seferde bitsin hepsi diye.
Altyapı ve üst yapı yatırımın totali 180 milyon. Ölüdeniz'de şu an yapılan yatırım ve Cumhuriyet tarihinde gerçekten hiçbir zaman böyle yatırım o bölgeye yapılmadı. Bizlere diyorlar ki neden bu dönem girdin? Pandemi vardı, birincisi bu, girmeliydik. İkincisi mutlaka girmeliyiz. Çünkü biz oraya yazın başlamadık, kışın başladık. 24 aylık bir projeydi ve 24 ayda tamamlanacak o proje. Şu an itibariyle %90-92'si tamamlandı. Bir iki ay içerisinde de kalan kısmı tamamlanacak. Üst yapıya da birlikte şimdi havaların biraz ısınmasından asfaltın tutması gerekiyor. 20 derecenin üzerine çıkması gerekiyor. Biz oradaki müteahhit kendi sorumluluğundaki alanları yapacak. Biz Fethiye Belediyesi olarak geçen yıl söz verdiğimiz bütün alanları yaptık. Bu yılda döşenen bütün altyapı ile ilgili bağlantıları yapılan o ara sokakları biz Fethiye Belediyesi olarak bütün hazırlığımızı yaptık. Hızlı bir şekilde gireceğiz ki Mayıs 15'e bizim sorumluluğumuzdaki bütün alanları tamamlayacağız o bölgede.
Başkan Karaca, altyapı çalışması yapılan caddelerde ağaçların sökülerek başka yerlere nakledildiğini söyledi.
Öncelikle şunu söyleyeyim, biz ağaç kesmiyoruz. Ağaçları <clears throat> naklediyoruz. Ama neden naklettiğimizi de sizlere buradan, sizlerin aracılığınızla bütün vatandaşlarımıza ifade etmek isterim. Biz burada, benim canım gidiyor. Yani bir tane ağaç orada zarar görür diye canım gidiyor. Gerçekten çok üzülüyorum. Ve endemik bir bitki, günlük ağaçlar, oradaki ağaçlar.
Evet.
Bizim bölgemizde çok yüzlerce, binlerce dezavantajlı gruplar var burada. Sizler de biliyorsunuz. O vatandaşlara biz seçimlerden önce de sözler vermiştik. Engelsiz bir şehir yaratmak adına sizlerin yanınızda olacağımızı söylemiştik. Onların da bu şehirde yaşama hakkı var. Onun da o kaldırımlarda yürüyebilme hakları var. Ve o Altı Nokta Körler Derneği Başkanımız olmak üzere ve üyeleri olmak üzere, Sakatlar Derneği olmak üzere, Zihinsel Engelliler Derneği olmak üzere belediyemize verdikleri dilekçeler şu an itibariyle bizde mevcut. Ben onları sizlere sunabilirim. Kent Konseyi ve Ekoloji Meclisi de olmak üzere Bu ağaçlar yıllar önce buraya dikilmiş ama yanlış bir tercih. Bunlar kaldırım ağacı değil. Bu ağaçlar bütün kaldırımları kaldırıyor.
Dut ağacı gibi diyelim. Dut kökünü verdi mi?
Dut ağacı gibi hepsini kökleri inanılmaz bir şekilde kök salıyorlar ve bütün giderlerin aralarına girmiş durumdalar.
Evet.
Ve oradaki bütün esnaf, 100 esnafı gezdiysem ben biliyorum 3 tane esnaf arkadaşımız kalması noktasında bizlere ısrarcı oldu. 97 esnafımız kaldırılmasını istiyor. Çünkü o bölgede altyapı ile ilgili MUSKİ mülkiyet sınırına kadar sizin bir arıza olduğu zaman yapar, mülkiyetin içerisine girmez. Vatandaşlar oradaki her yıl o giderlerinin, su giderlerinin ve foseptik giderlerinin içerisine köklerinin girdiğini ve patlattığını söylüyorlar. Ve kaldırımlarda insanlar yürümekte gerçekten zorluk çekiyor bu bölgede.
Engelli vatandaşımızı boş verin. Bazen biz normal olarak bile yürümekte zorlanıyoruz.
Yani ondan dolayı biz bunları, bak orada sizler de görüyor, ekranda gözüküyor ve biz bunları,
Evet, ekranda evet çekimlerini yapmıştık o gün.
evet, Büyükşehir Belediye'mizin aracıyla birlikte biz bunları buradan kökünden alıp Çiftlik Karagedik bölgemizdeki ve Babataşı bölgemizdeki parklara şu an 22 tanesini naklettik ve diktik.
Bir de kolay tutan bir ağaçtır günlük ağacı.
Tabii ki, tabii ki.
Hemen.
Yani.